Siroz bir anda başlamaz. Yıllar boyunca sessizce karaciğeri tüketir. Karaciğer vücudumuzun en güçlü ama en sessiz organıdır. Her gün yüzlerce toksini temizler, hormonları dengeler, kanı arıtır. Ama bir gün gelir, bu yükü kaldıramaz olur artık. Yorgunluk, mide bulantısı, karında şişkinlik, ciltte sararma. Hepsi küçük uyarılardır. Ama çoğu kişi bu sinyalleri yorgunluk sanır. Oysa karaciğer hücreleri birer birer ölürken yerini bağ dokusu alır. Bu da vücudun detoks sistemini çökertir. Toksinler atılamaz, bağışıklık zayıflar, enerji düşer. Bu noktada devreye vücudun kendi yenilenme gücü girer. Bağırsak florası dengelenirse karaciğerin yükü hafifler. Doğal mikroorganizmalar ve bitki özleriyle toksin atılımı desteklenir. Yani karaciğer kendini yeniden onarmaya başlar. Sirozun sessiz ilerleyişini durdurmak senin elinde. Vücuduna bir şans ver. Doğal yöntemlerle nasıl destekleyebileceğini öğrenmek ister misin? O zaman bize ulaş.